Şapka tasarımı ve dikiş eğitimi açılış toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşımıza davet ediyorum. TOBB Kastamonu Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Sayın Halime Nilgün Şener'i konuşmaları için kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle projemize nereden başladık, nasıl bu projeye başladık bunu kısaca anlatmak istiyorum. Ee, bizim iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında başladığımız bir projemiz vardı. yüz kadına, yüzüncü yılda yüz kadına on meslek projesi. Bununla ilgili unutulmaya yüz tutmuş mesleklerimiz adına e, önce tosya kesesini ve yün eğirme e, projesini yap. Bununla ilgili öğrencilerimiz, kadın girişimcilerimiz yetişti ve hayata geçti. iki bin yirmi beş yılının bizler için çok büyük bir anlamı var. E, o da <clears throat> yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kastamonu'ya gelişinde e, toplumumuz için büyük bir önem kazıyan, taşıyan e, şapka ve kılık kıyafet inkılabını yapması sebebiyle iki bin yirmi beş yılında yüzüncü yılını kutlayacağız. Bunun için bu seneyi anlamlı hale getirebilmek için Kastamonu TOBB Kadın Girişimciler Kurulu olarak bir proje yapalım dedik. Her iki projemizi de birleştirerek bu sene e, şapka üretimi konusunda tasarım, dikiş eğitimi vermeye karar verdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kastamonu'ya geldiğinde elinde şapkasıyla gelir ve bu serpuşun adı şapkadır der. Buradan e, İnebolu'ya geçer ve İnebolu'da yirmi yedi Ağustos'ta şapka kılık kıyafet inkılabının e, açılışını yapar. Burada yaptığı konuşmayı size kısacık bir cümlesini okumak istiyorum. Onu e, yanlış olmasın diye okuyacağım. Biz her noktayı nazardan medeni insan olmalıyız. Fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olacaktır. Medeni ve beynelminel kıyafet milletimiz için layık bir kıyafettir. Onu giyeceğiz. Ee, Ulu Önderimizin yaptığı bu konuşmadan sonra İnebolu'da resmen inkılabı kutlamış oluyor ve bunun üzerine Kastamonu'da bunu öğrenen kadınların ellerindeki imkanlarla şapka dikiyor ve otuz Ağustos'ta burada Kastamonu halkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü şapkalar karşı. İşte bu büyük atılımdan sonra biz Kastamonulu kadınların da şu anda şapka üret Türkiye'de bu konuda söz sahibi olması gerektiğini düşünerek bu yola çıktık. Ee, İnşallah hep beraber konuda başarılı olacağımıza inanıyorum. Aramızda çok kıymetli öğretmenlerimiz ve eğitmenlerimiz var. Ee, <clears throat> bununla ilgili öncelikle biz e, geçen sene baş projemize fakat destek almak için Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'yla çalışmalarımız başladı ve yaptığımız çalışmalar sonucu kendilerinden teknik destek aldık. Kastamonu Kalkınma Ajansı, Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'nın verdiği destek yüz yüze eğitimleri karşılamakta. Ayrıca bizim online eğitimlerimiz devam edecek. Bunu da Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası'nın destekleriyle karşı olacağız. Eğitimimiz toplam yüz otuz altı saat Ve bu şey bu otuz Nisan'da başlayıp Temmuz sonuna kadar tamamlanacak olan eğitim. Bu projemizde bize en çok destek verenlerden, yüreklendirenlerden biri de e, Mimar Vedat Tek Kültür Merkezi Müdürümüz Sayın e, Nur Aynan Hanım'dır. E, kendisi konuda gerçekten bize oldukça büyük destek verdi. Şapka Müzesi Türkiye'dekilerdendir e, ve bir şapka müzemiz olduğu için de çok şanslıyız. E, biz bu projemizi yaparken e, yer olarak düşündüğümüzde Nur Hanım kendisi açtı ve Vedat Tek Kültür Merkezi'nde hep birlikte geçireceğimiz üç aylık bir eğitim sürecimiz olacak. Eğitimimiz tamamlandığı zaman da e, bu konuyu taçlandırmak için yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz, iki bin yirmi beşte, bin dokuz yüz yirmi beşte değil, e, o gün e, bir sergi ve defile yapmaya için projeleri devam ve çalışmalarımızı da orada tamamlayacağız ve bununla ilgili de yine Kalkınma Ajansı'ndan e, ilave bir destek talebimiz olacak. İnşallah hedefimize ulaşacağız. E, buradaki amaçlarımızın başında bizim e, kadın girişimciler yetiştirmek en önemli hedeflerimizden biriydi. E, çünkü şapka aslında getir çok önemli olan e, güzel bir e, uğraş. Kadın girişimcilik için de önü açık olan bir şey olduğunu düşünerek bu konuda kadınlarımızı yetiştirmek ve eğitmeye e, karar verdik. Eğitimimiz esnasında kalıp çıkarmadan, tasarımdan, e, her türlü abiye şapka, e, onun dışındaki işte fotör şapka, e, kasket gibi şapka çeşitlerinin eğitimleri yapacak ve bu eğitimlerimizde bize e, toplam altı tane öğretmenimiz destek verirler. Öğretmenlerimizden bir tanesi, e, şimdi herkes burada yok. Burada olanlar bize e, kendilerini tanıyacaklar. Ama olmayanlar Zoom'dan e, tanıtımda bulunacaklar. E, Doçent Doktor Lale Özder e, Hanım, e, kendisi şu anda Zoom'da. E, o da biraz sonra e, kendini tanıyacak ve şapka tarihi hakkında bize kısa bir bilgi verecekler. E, Melis Hanım var. E, Melis Hanım da yine e, abiye şapkalar üzerine uzman bir kişi. Kendisi özel sektörde çalışan bir hocamız. Aynı zamanda da özel kurslar veriyor. E, o bizlerle birlikte olacak bu eğitim süresince. Reyhan Hanım var. Reyhan Hanım sağ olsun İstanbul'dan e, Reyhan Şahin Hanım geldiler. Kendisinin triko atölyesi var ve tasarım konusunda uzman. Bize tasarım konusunda eğitimler verecek. E, bazılarını buradan, bazılarını Zoom'dan olarak devam edecek. Çünkü bizim burada eğitimimiz sadece eğitmek değil, aynı zamanda tasarlamak. Bu en önemli konulardan biri. İşte kalıbı neye göre çıkaracağız, neye göre tasarım yapılacak. E, kendisi o konuda bize katkıda bulunacak. Zaten anlatacak birazdan da. E, Pınar Hanım var. E, Pınar Aslan Hanım kendisi Samsun'dan bize katılacak. Şu anda o da Zoom'daydı biraz önce. E, Pınar Hanım buraya gelecek yine yüz yüze. E, kendisinin e, keçe şapkalar, kalıp şapkaları ve e, işte düğün e, kepi ya da abiye şapkası konuda çalışmaları olacak. E, onun dışında Aslan Hanım var. E, Aslan Hanım da Kastamonlu hemşehrimiz, genç bir el sanatları öğretmeni. Bu kursumuzun sonunda olacak. Çünkü buraya gelip o da bize Kastamonu kasketinin yapılışı hakkında bilgi verecek. Çünkü şu anda kaska, Kastamonu kasketini yapabilen hiç kimse yok. Bir tane Ahmet ustamız var ama o da çok yaşlı olduğu e, çalışamıyor.
Ama Aslı Hanım ondan eğitim almış ve bunu öğrenmiş tek kişi. O da bu eğitimlere katılan kişilere Kastamonu kasketinin yapılışını anlatacak. Tabii tasarımlarla, kasketle ya da diğer abiyelerle beraber çok değişik şeyleri ortaya çıkarmamız mümkün olacak. El birliğiyle çok başarılı bir kurs ve eğitim olacağına inanıyorum. Bu arada ben bizim bu çalışmamız aslında çok uzun bir süreçti. Geçen sene yirmi üç Ağustos'ta karar verdik. Çünkü misafirlerimiz vardı. Biz müzeye götürdük o gün bölge toplantısı yapmıştı. Şapka al dediler. E, dedik ki şapka alacağınız bir yer yok burada e, Kastamonu'da. Ama dediler nasıl olur? Sizin burada çok güzel bir müzeniz var ama şapka üreteniniz yok mu? Yok dedik. İnanın bu yok deme bizi bayağı üzdü. O gün karar aldı. Tabii ki e, bu uzun soluklu bir eğitimdi. Sadece kısa bir workshop yap demiyorum. Biz kadın girişimcileri e, yetiştirmek ve istihdama katkıda bulunmak istediğimiz için çalışmalarımıza başladık. Önce hocalarımızla gördük, alabileceğimiz katkıları öğrendik. Daha sonra bütçemizi ayarlamak için e, Kalkınma Ajansı'yla temasa geçtik ve bir proje yazdık. Daha e, kayıtlarımızı Aralık ayında aldık e, farkındaysanız. Çünkü talep var mı yok mu bunu da öğrenmek. Talebi olmayan bir şeyin sunu açmanın da anlamı yoktu. Talep olduğunu gördükten sonra Kalkınma Ajansı'yla görüşmeleri tamamlandı. E, projemiz işte geçen hafta onaylandı, sözleşmelerimiz bitti ve bugün itibariyle de e, açılışımızı yapıyoruz. İlk kursumuzu e, otuz Nisan'da e, Vedat Tek Kültür Merkezi'nde başlayacağız. Ders programlarımızı ve gelişmeleri, olabilecek diğer değişiklikleri WhatsApp grubundan e, sizlere bildireceğiz. Çalışmalar esnasında tabii hocalarımızı da aynı gruba ekleyeceğiz. E, olabilecek istekleri, malzemeleri e, oraya yazılabilir ya da e, bir ders önünde hocalarımız ne olduğunu anlatabilir. Şu anda bizim projemiz haftada gün, muhtemelen sabahları ama bu bazen öğleden sonraya da kayabilir programı yaparken e, üç ile dört saat arası bir eğitim programı düzenledik. E, başımızda sürekli bir e, hocamız bulunacak. E, Songül Hanım, e, o da icra kurulu e, üyelerimizden, kendisi katkıda bulunacak ve bütün da e, çünkü Zoom'dan olan eğitimlerde artı yanınızda da kişiken e, bilen birinin olması gerektiğini düşündük. Kendisi bulunacak tüm çalışmalarda. E, bunun dışında e, herhangi bir sorun olursa zaten karşı göreceğiz. Aramızda çok çalışan ve bunların akşam ya da hafta sonu olmasını isteyenler var. E, bunun içinde eğer bunu e, düzenli bir hale getirip başarabilirsek yapılan Zoom linklerini e, kayıtlı olan öğrencileri sadece e, akşamları atabiliriz. E, kursumuzun devam zorunluluğu olacak ama işte mazerete ya da akşamları çalışmaya göre e, zorlu bir süreç de olsa çalışanlara da destek verip kursu tamamlamaları için e, birlikte bu süreci yürüteceğiz. E, teşekkürlerim için önce onu da söylemek istiyorum. E, İcra Kurulu'nda bu iş başladığı günden beri bize destek veren e, İcra Kurulu üyemiz ve Başkan Yardımcımız Sayın Bengi Şener'e, e, yine e, Başkan Yardımcımız İcra Kurulu üyemiz Mehpare Abacı'ya, e, İcra Kurulu üyemiz e, Merve Kavaşoğlu'na, e, İcra Kurulu üyemiz Aslı Çakır Hanım, e, Betül Yıldırım Hanım'a, Kastamonu Meclis üyesi e, Elif Avanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Çok zorlu bir süreç bu. Çok toplanmamız ve proje yazmamız gerekiyordu. Projeyi de kendi yazdık. Aynı zamanda bizim bu projemizi yüklem konusunda destek veren Oda Genel Sekreter Yardımcımız Adil Bey'e, Adil Levent Baş Bey'e ve tüm oda personeline, Büşra Hanım'a, Günay Hanım'a ve diğer arkadaşlarıma, Yiğit Bey'e, Muzaffer Bey'e, Erdal Bey'e, ismini unutmuş olmayı düşünmüyorum ama unuttuğum varsa bütün arkadaşlarımıza tek tek çok teşekkür ediyorum. Ve bize yüreklendirdiğiniz gelen telefonlarla, mesajlarla bu kursu açmamızı bize destek verdiğinden dolayı siz katılımcılara da çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte başarılı bir çalışma olmasını diliyorum. Teşekkürler.